Bak şimdi içinde kini kusturacaksınız. Üf.
Kanka içindeki kini sıçtın yani bildiğin.
Hay bir jale. <laughs>
Daha ne diyorsun?
Ne oldu?
Söyleyebileceğin her şeyi söyledin zaten.
Kanka Jale Covid oldu mu? Hiç duydun mu?
Yok.
İnşallah olur da ölür amına koydum malı.
Zaten senle Sergen belediye diye kadını öldürteceksiniz.
İnşallah ölür ya. Ölse hiç üzülmem. Serdar da inşallah ölür. Şeyde.
Serdar daha genç ya.
Ya şimdi Yücel'e biraz acıyorum biliyor musun? Şimdi Yücel'e bir beddua etmeyeyim.
Niye lan?
Adam çok yaşlı. Hani diğerleri eşek. Ama bu yaşlı.
E oğlum şey de çok yaşlı. Jale de çok yaşlı.
Ben onun yaşlı olduğuna inanmıyorum. O eşşoğlu eşek olduğu için.
Yaşlı oğlum. Lan en az 55 yaşında lan o. En az 55-60 yaşında. En az bak.
Bilmiyorum. Yücel Hoca'ya beddua edemiyorum. Sadece Allah belasını versin.
Niye lan?
Bu kadar. <laughs> Jale'ye dediklerim diyemem.
Benim ona diyesim geliyor da yine demiyorum. Lavuk geçen gün bana odasında ne dedi biliyor musun? Ben seni hiç derste görmüyorum dedi.
Bana da dedi aynısını.
12 haftada yani bir dersini kaçırdım sadece. Kalan tüm derslerimde sınıftaydım. Hatta bilerek geç gidiyordum. Ben bizimkilere de söylüyordum. Geç gidiyorum, önünden geçiyorum ki beni görsün diye kanka amına.
Görmez, görmez.
Her ders diyor yani gelmiyorsunuz gelmiyorsunuz diye herkes.
Görmez. Eşek.
Sırf görsün diye önünden geçiyorum geç gelip sınıfa. Lavuk yine görmüyor. Diyor ben seni hiç görmedim.
Bana sınavda dedi ya, sınav kağıdını verdim. Ben seni hiç görmedim ya diyor. Eşek.
Tamam bak sen her ders uyuyorsun ama ben uyumuyorum da kanka.
Doğru.
Oturuyorum şey yapıyorum görsün diye geç geliyorum.
Doğru.
Bakayım görmüyor ki.
Allah yıktım.
Geçen kimdi ya bizim sınıfta mıydı? Bir tane kızla konuşuyor. Farklı bir yere bakıyor ya konuşurken.
Hmm.
Görmüyor herhalde. Kız dedi ki hocam ben buradayım dedi.
<laughs> Ben buradayım. Haykırırdım.
Erhan Eren'le hiç konuşabildin mi kanka?
Dün konuştuk ya. Dün saat 4'e doğru muydu? Öyle bir şey aradı.
Demek peşimizdeler ha? Ne yapalım?
İyi geçiyormuş. Şimdilik çok bir sıkıntı yokmuş.
Hayat işte.
Bugün çok hasta ya. Öksürükten konuşamıyor.
Dün bir başlangıç vardı gibi belirti vardı zaten de. Oraya gidip de hasta olmayan yok zaten. Ben Eren'e söyledim.
Yok. Evet. Birkaç gündür iyiydi. Normal hastaydı da.
Bu ne yapıyor bu?
Bu sefer fazla bir hastalık. Yani öksürükten konuşamıyor.
Ya olmaz ya.
Ne yapıyor bu?
<clears throat> Alışır.
İnşallah alışır. Nereye gitti askerliğe?
Alışır oğlum ne olacak ya?
Manisa'ya gitti kanka. Perşembe günü de belli olacak. Yeni yeri usta birliği. Bakalım nereye gidecek. Demişler ilk buradaki 2000'iniz Kıbrıs'a gidecek demişler.
Süper.
Kıbrıs sıcak.
Barbara.
Ben gitmek isterim bu arada ya.
Ben de.
Dönüşte gümrükten bir ton mal alırım ama.
Harbi ama içkileri doldururum.
Ha, bizim bir arkadaş getirdi öyle sattı burada.
Spike B'de düştü.
Benim oyun yok oldu ya.
Var 60.
La gitmeyin, nereye gidiyorsunuz?
Sage. Kanka çok low'lar. Vur, vurun vurun. Low'lar.
Ya al işte.
Gitti.
Al kanka al. Al vurun. Böyle oluyor işte. 5 ve 3'ten 3 ve 2, evet. Bizim Omen da inadına önümüze smoke atıp duruyor sürekli.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hop. Helal lan amına. Karşı amına.
Dönmüş.
Son 30 saniye.
Ben aldım bunları.
Spike yerleştirildi.
Aynen.
Çok low'lar ya. Hepsine vurduğum kör atıp.
Bir de söyleseydin süperdi mesela kör atarken falan da. Mal ne yapıyorsun yani? Hadi. Süre kalmadı ki vuruşuna da.
Çok low'lar, çok low'lar.
Ay amına koyayım.
Low.
Bam. Bitti, arkasına bak bak. <laughs> Fark etmedi de ya.
Ya. <laughs>
And they... Okay.
Biz üçümüz sattık bu arada, biliyorsunuz değil mi?
Nasıl yatsam?
Kanka çok low'lar.
Jale.
Beraber oynasanız alırdınız ama sen tek tek çıkıp bir öldünüz.
Klasik.
Sen de flash'ı atarken bana söyleseydin ben de gelirdim. Tek tek çıkacağız oraya yani. Yetişemedim ki adama. Arkasından koştum. Benden önce öldü zaten.
Ben bir kişi aldım çıktım kanka.
Ha, bir kile dönüyorsak büyük sıkıntı o zaman.
Ama tek başımaydım. Geliyor bura.
Kanka sen niye şu B'ye kurulmuyorsun Cypher?
Bura gene.
Kurulacağım da para yok ki.
Tamam.
Ben ikna oldum.
Bence de.
Beni blokladı piç ya.
<laughs> Ya eğildi ya.
Spike yerleştirildi.
İyi.
İyisin kanka.
Ayakta kalan
Ah siktir lan, kulağına attım mermiyi. 55 Sage.
Düşürmeyi oynasın.
Bir tane daha vurur. Da koşmasın. Aa vandal var.
Ana aklım çıktı.
Timing'e bak.
Çok korktum lan. Sesi çok yüksekmiş.
Hadi bakalım ufaklık.
Her birden vuruyorum adamlar olmuyor bu.
Odin aldım, sakin ol.
Sakın sakın Odin alma.
Ben orospu jale alma.
<laughs> Orospu şöyle bence de orospu.
Gel kanka.
Odin sen.
Flash'ta bir pikleyeceğiz. Ya da dur. Sen kurul buraya kanka. Tamam mı? Ben şurada durayım. Bunları kör eder vururuz biz beraber.
Ya bu trap kırılıyor mu? Nasıl kırılıyor kırılıyor?
Kırılmıyor kanka. Bekle. Ses duyarsın.
Boş boş.
Mid var o zaman.
Bir de gösterme.
62.
Helal.
Karşı omun iyi oynuyor. Sıkıntı. Mid var kanka. 62 vurdum Neon'a. A giriyorlar bence. A geldi smoke sanki.
Hı. A.
Yanı da var.
Girmiş girmiş side var. Neon 62 kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ho ho ho.
Sol sol, ikisi de sol.
66 Sage.
Spike yerleştirildi.
Bir backside var.
Ah be.
Aa, tutmuyor lan.
Ayağın kaydı kanka.
Yo ben düz sıkıyordum aslında da orada. Bilmiyorum.
Ayağın kaydı, düştün.
Nasıl gözüküyor bilmiyorum. Ben inip sıktım.
Ben B'ye gideyim mi? B'ye gelirler.
Pikleyecek miyiz kanka? Ona
Ses var mı?
Kapıyı kapatsana Mehmet.
Ne?
Kapattım.
Mid'den vurdu, mid'den.
Geliyorlar. Kapattım, ben burayı bekliyorum.
Dönüyorum.
Ya ananı sikeyim ya.
Hayır lan.
Hala bekliyorum.
Ya. Reyna kanka ses var mıydı buralarda?
Mehmet o bana oynamasın kanka onlar.
Ya ananı sikeyim. Pompalım var.
Lan gel buraya orospu çocuğu gel.
İyi.
Heh öldü.
Uy.
Çok iyi. Helal lan.
İyisin lan.
Ayakta kalan son oyuncu. Tabanca.
Lan o nereden vurdu onu?
Info vermedi ki.
T.
Info verse.
Bizim adamı nereden vurdu bizim adamı?
Nasıl?
Tam görmedim.
Burada gördüm.
Diyor ki mermiler gıdıklıyormuş.
Aa, Şeyde de 140 vurdum. Ölmedi orospu çocuğu. Bir canla kaçtı benden. Şurayı vuracağım diye şeyi vuramadım ya. Trap'i vuramadım.
Ölmeyin de oynayak oraları. Kapıyı kapat. Buradalar gel. Kapıyı kapadın mı?
Kapattım.
Bekle acele etme ama.
Flash'ımı bekletiyorum flash'ı.
Bak geri zekalı.
Mid var. Kanka mid'e bir baksana Reyna.
Okey.
Tamam bak.
Ya kapıya bakın. Siz kapıyı
EP geliyor.
Atma orospu çocuğu. Buraya atma Osman'ı. Atma buraya. Mal oğlum mal.
Sizin Omen difiyoruz şu an arkadaşlar.
Bir dakika kanka.
Gözlerini Spike yerleştirildi.
Ya ananızı aptal bunlar. Oğlum bunların niye yan yana yürüyor bu salaklar sürekli?
İkiniz de aynı yere bakıyorsunuz kanka.
Aptal bunlar ya.
Ha amına
FF ver çıkalım ya. Ver FF çıkalım. Amına kolumun iki tane. Oh çıldıracağım. Ver FF ver. Amına koyduğum ver.
bize bir kişi vermiş amına.
Niye olmuyor?
Ben verdim sadece ya.
Ben de verdim. Ben başlattım zaten FF'i.
Ha?
Eko, Eko. Ben çekemiyorsun.
Yan yana yürüyorsunuz hepiniz ya. Yan yana değil. Herkes bir yeri tutacak. Geçirmeyeceğiz abi zaten. Bu kapıdan her el ölüyorsunuz. Benim trebimin hiçbir anlamı kalmıyor orada. Kapıyı kapat.
Rushlıyor.
Gel buraya kapattım.
Burada 4 kişi.
Kaçamadım.
Kaç. Kaç trap kontağını oyna.
5'iz de.
Trap patladığı gibi açacağım cage'i sana.
Tamam.
Kanka mid'e bakmayın işte. Bekleyin gelsinler.
Çıkmasın cage'den.
Sikim 70.
Yok.
Ya.
Ah be.
Bir de bakan.
Elim kolum.
Bir de iki kişi bakıyor. Bir tane kill alamadılar mı onu?
70 vurdum. Spektrum vardı.
Ha ben side might tutmuyorum. Side düzgün bir takımda tutulur ama. Bu takım düzgün değil şu an. O yüzden her el açılmaya karar verdim.
Erhan alt taraf oyun ya.
Kanka oyunda eğer hep salak salak oynayacaksak ben de açılayım. Ben de öyle oynayayım. Ben düzgün oynamaya çalışıyorum şu an.
Yatalım sayda.
Kimse bir şey dinlemiyor ya. Gel Leo gel. Açılak beraber gel. Hep beraber açılak. Şöyle bloklayacağız gibi. Bir tane attım kanka ona. Sage'e de bir tane attım. Hadi bir tane de sen at.
Kanka reload'dayım.
Yok öldü. Helal altta da var bir tane. Çık ona da. Aman 140. Mehmet vurur. Helal kanka. Q bas. Sol arada bir tane olabilir Mehmet. 10 can. Ne info ya sol ara. Bence.
Aynen
Sen niye
Spike onda.
aynen.
saldın orayı?
Hah.
Bir can, bir can.
Bak dediğim yerden.
Verin şu salağa infoyu.
Aman bir can ya.
Bir can.
Bir can aman. 140 vurdum.
Lan! Geçemedim.
Hala shift oynuyorlar adamlara. İkisi de aynı yerde Mehmet. İkisi de aynı yerde kanka. Chamber half, Omen 1.
İkisi de orada kanka.
Bir düşman kaldı.
Chamber
O da orada.
Spike ortada düştü.
half da galiba.
Ki.
Nice.
Orada ben attığım gibi sen de birer tane atsan çok iyiydi. Ölmezdik de.
Kanka ben alta bakıyordum. Üst geldi. Ölmeyeyim diye üste pikledim. Üste vurdum bir tane.
Ben ikisine de flick attım valla. Aynı anda çıktılar sürekli. Ben altta oynayayım, sen yukarıda oyna olmadı ya.
Üste mi bakacağız alta mı? Bir karar verelim. Sen alta bak, ben üste bakayım o zaman.
Hayır öyle değil. Ben burada, sen yukarıda oyna diye diyorum. Ben yukarıya bakacağım ya.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Orospu çocuğu atma duvar. Atarsan ananı sikeyim. Atma duvarı orospu çocuğu. Geçen el ben bakıyordum ya aşağıya. Atar.
B side, B side.
Girdi mi?
Kanka o AP ya.
Mid'e bakmayın alacağım.
Tamam dur, Omen vuracak. Durun, Omen vuracak. Kanka vur artık hadi.
Ultim var. Kanka bekle. Kanka bekle.
Okey, bekle.
Bekle bekle. Çekil. Gel. Tuttum kanka.
Oğlum benle beraber.
Sol altta Mehmet. Sol altta Mehmet.
Şey.
Helal. Main last main.
Bana.
Kanka ben sattım ya.
Bekle ki körüm var. Bekle bekle bekle.
Gekko'ya çözdür diyeceğim de.
Bakmayın beraber.
Helal.
Sen şeye sal, Büşra'ya salsana.
Vay Gekko oradan geçiliyor.
Şura şura.
Op var ama. Op var kanka.
Nice.
Kanka op'u alın.
Hop dedi amına.
Nerede o pe?
Önce işaretleseydin lan.
Lan sağ adam skin'e takma.
Ulti değil miydi o? Chamber ultisi değil miydi? Var mıydı lan AP'leri ben?
Ayrı bir OP daha vardı.
Bence yoktu.
Savunmaydı.
Yoktu.
Ha görmedim.
Oynardık OP'yi.
Drop çıkar mı?
Kiko sesim geliyor mu sana?
Gelmiyor kanka.
Gel Cypher bak bana. Cypher. O trap'i al kanka.
Bu senin kardeşim.
Buraya geç. Şu işaretlediğim yere doğru at.
Nereye işaretleyen?
Zıplamadan. Kanka
Kör atsana,
A geliyor.
cage at.
kör atsana, kör.
Cage at oraya doğru. Cage.
Abi kör atıyor.
Böcek.
Kanka o kadar yukarı çık.
Kanka cage mi trap mi amına koyayım? Karar ver.
Cage cage şuraya geç.
Spike A'da düştü.
Tamam.
Kanka adamlar A'da A'da.
Şuraya doğru cage at. Yukarı doğru bak işaretlediğim.
Girdi girdi.
Gel ya. Gel.
Spike
Herkes
Ne kadar yukarı amına koyayım?
yerleştirildi.
Anlamadım ki demeye
Ay siktir
Kanka dönün.
çalıştım şey.
et onu, boş ver ya.
Yap, anlattığı şey çok saçma. Buradan buraya cage attırıyor bana amına koyayım. Gel beraber gel.
Burası.
Arada ya orası. Şöyle girelim.
Hep beraber aşağıdan oynayak. Ya ya buradan oynayalım. Bunlardan orospu çocuğu.
Ayakta kalan son oyun.
Ana kim biri ikisi de burada.
Bir tane attı ya.
Sağda da var. Kanka reload niye atıyorsun?
Patladı patladı.
Kanka biz A'da 3 kişi düşmüşüz. Siz hala B taktik düşünüyorsunuz.
Doğru diyor.
Sen şuraya geç, ben
3 kişi daha iyi tutun amına koyayım o zaman. Ben de bunu mu söyleyeyim?
Ayda. <laughs>
Salak oğlu salak ya.
Cypher. Omen.
Ha, buyur kanka. Hatamızı biliyorum ya, kusura bakma. Susayım dedim.
Ben bu salaklarımı silip öyle oynayacağım ya. Bana attırmaya çalıştığı cage'e bak.
Şuraya geçeceğim.
Yukarı at diyor, bayağı yukarıya. Lan ne kadar yukarı? Nereden bileyim amına bir şey attırmaya çalışıyorum. Nereye gideceğini söylese salak atacağım. Bana buradan şuraya doğru trap at diyor. Cage at diyor.
Eren arıyor.
Mükemmel.
Ben AFK'yim.
Ve hızlı.
Amına kodumun oğlu, arkaya bak sen de. Sin çıkalım ya bunlarla, en başından beri dedim zaten olmaz.
Bekle Gekko bekle.
Spike yerleştirildi.
Beyler bu arada yakın var, haberiniz olsun.
Ne görecekler? Gözlerini
Sol altta var Mehmet.
78.
Geri dön, geri dön, geri dön.
geber.
Çocuğum. Tamam, şimdi ölebilirsin kanka. Yeter, görev başarıyla tamamlandı.
Allah koyayım ya.
Odaklanalım. Hani derin nefes almalı falan.
Ben site tutmam ya. Açılalım bir yerden, oyun bitsin. Başka map'e geçelim. Ya siktir git orospu çocuğu. Şu an ne yapıyormuş ya?
70 Omen.
Evet, mid ve B vardı kanka. B'deki girdi. Mid'de vardı en son. AP vardı.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Anan.
Spike yerleştirildi. Yük kalmadı. Ayakta kalan son oyuncu.
Bekle şurada ya.
Duvara tepe attı duvar varsa. Nice. Oh, çok sıkıcı ya bu.
Taraf değiştirmeden önce son.
Evet, bundan sonra ne geçecek?
Pinti olma. Harca.
Bilmiyorum ki.
Kalmaz elin.
Hala devam mı değişsek mi oyunu? GTA yok mu peki?
Ne yapacağız GTA'da?
Ace. Artı bir buluruz ya random veya DC'den birini çağırırız.
Gelirse biri olur.
Ama fark etmez yani. Büşra'da da vardı galiba GTA. Yine silmedilerse. Bunlar her haftaya bilgisayar formatlı şey oyun siliyorlar.
Ama şimdi 100 GB.
Kanka ne olacak? 1 terabayt şeyleri yok mu bunların? Amına koyduğum vuramadım. Helal.
Piç.
Smoke içi.
A'ya girdiler ha. Gerizekalılar.
İkisi de orada galiba.
Kalan son oyun.
Oy oğlum adamlar
Şaşkın hazır.
Tal.
Gekko mal ya.
Geldim kanka.
Geldim.
kapattı mı?
Taraf değiştiriliyor.
Aha, şey hastaydı, istirahat almış kanka.
Keyifler nasıl? Sıkıntı var mı? İyi miyiz?
Reyna klasik atın.
Kim vermiyor ya?
Ben veriyorum valla.
Ben veremeden bitiyor.
Hayır inanıyorlar mı bu salaklar kendilerine? Ben anlamadım ki. Oynamayı da bilmiyorlar. Sinir ettiler. Vuramıyorum ben de vuramıyorum.
Ben de vuramıyorum kanka. Bu map'i zaten sevmiyorum. Bu map'te zaten oynayabildiğim hiç görülmemiş.
Ya map güzel aslında da
Kanka ben bu map'te oynayamıyorum, bilmiyorum niye.
Kötü ya map. Vallahi kötü.
ben seviyorum kanka map'i.
Bence de kötü yani.
Map güzel.
Kanka bak bu map'te takımın iyi oynayacak.
Mantıklı oynamak lazım biraz.
Takımın iyi olacak ki oynayabilirsin.
Birini bulduk. Bak
Mal oğlum mal. Nereye geliyor?
Burası.
Var E var kanka. Kanka kör kör vuruyor bak.
İşte burada bir yerde ya.
Oğlum burada adam lan. Nereye gidiyor?
Neyse orada. Gel lan buraya lavuk.
Ben gitmem oraya vallahi.
Gel şuradan.
Göstermeyin zaten kanka, gerek yok.
Evet.
Ayakta kalan son oyun.
Aa 43. Tam gitmedi ya. Vurursun Mehmet 43. Şerif aldı şu an yerden.
Gösterme gösterme.
Solda. Teleportu var.
Çözüyor kanka. Helal
Helal lan. O nasıl bir
Oha.
lan sana.
yalan öyle. Şerif alsana.
Öldün.
Aa ölmedim.
Ölmedi.
Evet. Evet.
Spike'ı bana verin kanks.
Al.
Ver.
Aman salağa şuraya TP deneyecek ara ara dikkat edin.
Biz alırız bence. Gelin gene buradan.
Ya ben bu oyun çok kötü değildim ya. Oo.
Ben kötüydüm kanka. Görmüyorum, 3 kilim var.
Ben iyiydim de takım kötüydü diye ben de sinir olup vuramadım hiç.
Körüm var mı?
Bir tane burada var.
Kur kankuş.
Araya bakıyorum. İşaretleyeceğim aradakini.
O ne kanka?
Yakından açılıyor beyler, onun dikkat.
Sakin ol. Wallbang mi gitti lan ona?
Ananı sikeyim, buradaymış.
Büşra gel geri istiyorsan.
Geliyorum kanka. Şeyleri, skill'lerimi topladım.
Arkama baksana.
Beyler adam.
Arka geldi.
Shit.
Oha. 104 Sage.
Lan vandal mı var o lavukta?
Ay, evet vandal varmış.
İşaretle işaretle.
Vur onu.
Düşman kaldı.
İyi.
Aldın hele. Ah
Patla lan.
Çok iyisin.
be. Patlaması lazım.
Aldı aldı. Yarıdayım.
Ananı keşke bekleseydin ya. Piklememiş.
Nasıl bekleyeyim? Yarında o risk alınmaz ki.
Kanka yok şey, ayakta gördün ya, geri çıksaydın direkt. Canın yoktu zaten.
O ara bir var zaten.
Ben de vuramadım.
O adama vandal veren de eşeklik aslında da hangi eşek bilmiyorum. Ne tür bir eşek o?
Ben.
O vandalı buraya kadar götürüp verdi.
<laughs>
Sen miydin orada
Verdi bir de
Ben
gidip veren?
klasiği öldü kanka.
Vandal'ı aldım.
Bir de klasiği öldü kanka.
Evet, <laughs> klasiği öldü.
Ya kanka ya. Ben arkada can çekişiyorum.
Kanka gel şuradan koşalım bitsin, gel gel şuraya gel.
Sen gidip adama vandal verdin.
O midle falan şey yapma, gel. Gel.
Beni şey boost da resmen.
Şuraya dikkat et.
Dolduruyorum.
Bir dakika.
Gözlerini kapatalım.
Lan. <laughs> Aynen öyle.
Oha be.
Kanka ne yapıyorsun kanka?
Sorry sorry.
Kanka şu ananı sikeyim. O neydi lan öyle?
Oy.
Oy! Ne yapıyorsun oğlum?
Sen dur orospu çocuğu. Sen niye geliyorsun?
Dedim bir an alacak herhalde.
Onu görseydim haritada hiç reload at.
Aptal radyant.
Ya kanka
Ultim var. Ultiyle gireriz, gelin.
Nereye giriyorsun? B'ye girmiyoruz mu?
B. B gireceğiz, B gel.
Okay.
Orospu çocuğu da almış aslında. Of of.
Evet koş vur oğlum birine. Kanka bizim evden atsaydın anca şey yapardın. O kadar uzaktan attın ultiyi ki. Mehmet ısır bari. Boşa gitmesin.
Yo niye boşa gitti kanka, var gene ultim. Sen rahat. Geldim kanka, ulti atacağım. Ulti geliyor. Ulti atıyorum kanka.
At.
Büşra solda deş attı adam.
Yakaladım yakaladım.
Büşra niye atıyor?
Burada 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 burada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok hızlı geçti ama.
Ananı sikeyim ya.
Mehmet'te. Seni biliyorlar Mehmet.
Başı bende.
Biliyor. Açıkta değil ha yalnız. Bırak acele etme acele etme. Koşma koşma koşma.
Oh!
O neymiş kanka?
Ahahaha. İyi.
Piçe bak ya. Jet doğmuş adam.
Savunucular kazandı.
Oh, oh.